Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber O B S iki bin yirmide gelen şu siyah ekran sorununu çözeceğiz. Ee, şimdi bu nasıl yapılır? Öncelikle size şöyle bir göstereyim. Şurada arama yeri var. Buraya tıklıyorsunuz bir kere. Grafik ayarları çıktı zaten grafik yazınca. Buna tıklıyorsunuz bir kere. Ee, eğer size siyah ekran sorunu varsa sadece burada Xbox konsolu yardımcısı vardır. O B S burada yoktur. Buradan göz ata tıklıyorsunuz. Göz attan, e, sizin yerel olarak, yerel olarak ne, neyi seçtiyseniz Google'un indirmelerini büyük ihtimal C seçtiysin, C seçmişsinizdir. Otomatik varsayılan C'dir zaten. Setup'ı kurarken de zaten orada size sor-, soruyor nereye kur-, kurarım diye. E, siz D'ye tıklamışsınız, D'dedir. Ben C'den kurdum. O yüzden C'de benimki. Program Files'a tıklıyoruz. Buraya O B S yazıyoruz. O B S Studio direkt çıkıyor. Çift tık yapıyorsunuz. Bin'e tıklıyorsunuz. altmış dört bit. Burada O B S altmış dört yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Buradan ekleye basıyorsunuz. Ben eklediğim için bir daha eklemiyorum. Sonra ben şi-, siz ekleye basıyorsunuz. Ben eklediğim için çarpıya basıp çıkıyorum. Oldu mu? Olmadı. Buraya O B S Studio gelecek sizde ama, e, buradan siz seçeneklere tıklayacaksınız. Sizde sistem varsayılanı olaraktır burada ilk eklediğinizde. Onu alıp buraya güç tasarrufuna tıklayacaksınız. Güç tasarrufuna tıklayıp kaydet diyeceksiniz. Sonra buradan ekranınızı kapatıp O B S programını açacaksınız. Açtığınızda siyah ekran sorunu tamamen kaybolmuş olacak. Umarım, e, video işinize yaramıştır. E, eğer kendi sorunuzu çözdüyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a